Ağır kış ve pandemi nedeniyle kan stokları azaldı. Kızılay stokları arttırmak için vatandaşlara kan bağışı çağrısı yaptı.
Kan bağışı sayılarında ciddi düşüşler var. Depolarımızda sıkıntı mevcut. Nüfus artışı oranı yükseldikçe kan talebimiz de mecburen daha fazla artıyor.
Kan ihtiyacı her geçen gün artıyor ancak hem pandemi hem de kış mevsimi nedeniyle kan bağışına ilgi azaldı. Bu durum Kızılay'ın kan stoğunu da eritti.
Dünya 2 yılı aşkın süredir koronavirüsle mücadele ediyor. Sokağa çıkmaya, özellikle de mecbur kalmadıkça sağlık kuruluşlarına gitmemeye özen gösteriyoruz. Bunun yanı sıra kış mevsiminin ağır geçmesiyle birlikte Kızılay Kan Merkezlerindeki bağış oranı da gün geçtikçe azalıyor. Kızılay Kan Merkezi kan stoğunu arttırmak için duyarlı vatandaşları merkezlere bekliyor.
Kan merkezlerinde en çok trombosite ihtiyaç duyuluyor. Kanser hastaları için ihtiyaç kritik boyutta.
Lösemili hastalarımız, kanser tedavisi gören hastalarımızın ihtiyaçlarını karşılamamız adına beyaz kana ihtiyacımız çok.
Çok fazla ihtiyaç var ama maalesef ülkemizde çok fazla kişi kan bağışında bulunmuyor. Herkesi kan bağışı yapmaya davet ediyorum.
Sadece 15 dakika ayırarak Kızılay Kan Merkezi'nde bağışta bulunabilirsiniz. Üstelik bu işlem çok basit. Ben de şu anda kan bağışında bulunacağım ve inşallah bağışladığım kan 3 kişinin hayatını kurtaracak.
Uzmanlar her türlü hijyen tedbirinin alındığı kan merkezlerinde bağışçıları bekliyor.
Kendini iyi hisseden, sağlıklı olan bütün vatandaşlarımızı kan bağışına teşvik etmeye buraya bekliyoruz.
Siz de Türk Kızılay'ına gelin, kan bağışında bulunun, hayat kurtarın. Unutmayın, bağışlanan her kan, kurtarılan 3 can.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.